Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni serimize başlıyoruz, Raft oynayacağız. E siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
E o zaman başlayalım.
Başlayalım Tayfur abi.
Saldırın.
Abi hangisi sensin?
Vallahi bir zıplayan benim. Şu şeyin üstündeki var ya.
Ha tamam gördüm abi.
Hakan sesin az geliyor.
Abi şimdi öncelikle herkes kendine çanta yapmaya çalışsın. Envanterimizi büyütelim. Daha iyi olur.
Bekle bize ben
Bekle o zaman. Hayır işte inşaat diyeceğim. Sakın denize düşmeyin, köpek balığı burada.
Yere düştüğü zaman köpek balığı geliyor.
Hakan sesin az geliyor ha bu arada hala.
Bayağı az duymuyorum Hakan.
Alo.
Şu an güzel geliyor.
Videoya nasıl gelir bilmem.
Nerede geliyor?
Tamam.
Kad Kadir'inki güzel geliyor ama.
Ne oluyor lan?
Tahtaya niye üç kişi beraber gidelim?
Ay iş- inşallah uçmaz ya.
Ya iş ismi beyler.
Abi abi kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben buraya şey yapacağım ya. Neydi bunun ismi?
Abi şampu,
Her neyse.
balık, balık, balık.
Balık tutarız.
Abi.
Konuşacağınız zaman mikrofona doğru konuşsanıza.
Efendim abi?
Ee, konuşurken mikrofona doğru konuşun da net gelsin sesiniz.
Bir sesin kötü geliyor ya. Ya buraya Hakan keşke bunu koymayaydınız. Onun yanına bir tane daha balık koyardık. Balık tutabiliyoruz.
Bilmiyorum, ben koymadım.
Onun yanına, onun yanına üç tane daha, yani iki tane daha koyacağız. Sakın ellemeyin.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor.
Diyorum ki konuşurken şey e, mikrofona yaklaşın, öyle konuşun da iyi sesiniz gelsin.
Böyle güzel mi benim sesim?
Benim şu an nasıl? Benim şu an nasıl?
İyi iyi, seninki düzgün geliyor şimdi.
Benimki şu.
Benimki de mi?
Güzel güzel.
Tamam o zaman.
Tamam abi.
İnşallah videoda öyle yansıyordur. Ee, beyler buranın yanına bir tane daha bundan koyacağız. Sakın tahta falan koymayın.
Anlaşıldı.
Anlayışım. Dur lan.
Öldüğümüz anda eşyalar gidiyor ve eşyaları geri alabiliyoruz. Değil.
Vallahi ben alamıyorum bir türlü.
Şanslı adam olmak lazım.
Ney?
Şanslı olmak lazım.
Ya Alasya kadar köpek balığı seni yine öldürür.
Aynen öyle. Köpek balığı geliyor. Ya bence raflarda
Neyse şimdi şu e, ikinci sıradaki şeyi yapalım ya. Neydi bunun ismi? Yağmur. Var ya şey yağmur.
Su için, su ihtiyacımızı karşılamak için.
Nereye koyayım onu?
Abi onu gelip buraya koy.
Nereye?
Şu zıpladım. Zıplıyorum.
Çekil oradan.
Evet burası güzel. Şimdi ben
güzel ya. Burası güzel böyle.
Evet, genişletip yapmam lazım. Abi atölye yapabiliyor musunuz eşyalarınızı?
Atölye mi? Yapabiliyorum ben. Yapayım bir tane. Nereye koyayım?
Bir tane. Abi böyle güzel bir yere koy. Ay şuraya koy mesela. Koy.
Ters olmasın. Böyle mi düz ya bunun?
Bir şey diyeceğim. Bu ekipte Minecraft gitmez.
Sesin az geliyor.
Bu ekiple Minecraft hayatta kalma. Güzel gitmez mi?
Olabilir. Çekil oradan, şey koyuyorum.
Bir dakika. Ha tamam. Şimdi ben sırt çantası. Bir tane yapmaya
<laughs> Hakan yaptı, ben yapmadım.
Ne koyalım?
İki tane yapıyorum ben.
Tayfur abi.
Aa ben ölüyorum. Bir dakika.
Bir her şey yapmaz.
Ölüyorum ölüyorum.
Piştikten sonra
Tayfur abi.
Efendim.
çekmeyin.
Bu zamanında da sesli bir çekeceğiz ha.
Bakalım. Hayır ya, video gelecek.
Abi Tayfur abi.
Ben acıkmışım ya. Bir su var mı burada? Su koydunuz mu?
<clears throat> Yok bu değil ki.
Var. Var.
Sandık yapabilirsek bir dakika.
Tamam ben aldım su.
Ee, bir de beyler bakın özellikle ben sakın şey yapmayın.
Ne?
Ee, duvar çekmeyin.
Aynen dua çekmeyin hemen ya.
Bu kısmını açmamız lazım. Şurada.
Ev yapacağız. Öyle burayı da şey yapmayacağız. Duvarlarla kaplamayacağız ki eşyalarımızı toplayabilelim.
Benim sesim şu an güzel geliyor.
Evet ben öleceğim ama yalnız.
Seni
Şu hamsi pişmedi mi? Pişmemiş.
Ben de, ben de bayağı açıktım ya.
pişirmek için bir yerimiz yok ki. Fırın yok ki.
Yo, hamsi direkt pişirebiliyorsun. Bak ben pişiriyorum orada. Ay boş ver, hamsi direkt öyle yiyeceğim ya. Açım. Al bunu da pişirirsiniz. Koyayım şuraya. Ha. Bunlar pişmiyor ya. Oluşmuyor. Ben oluşsam da hemen yiyeceğim ya. Yoksa öleceğim ben. Cana bak. Canım gidiyor, öleceğim.
Afiyet.
Yok,
Tamam, ben kendimin yüzü.
Konserve falan da yok ki. Yesem. Neyse şunu yedim.
Aa, sizde yok mu? Vardı.
Ya
Var da.
o şeyden çıkıyor ya, valillerden de valil toplamadım hiç.
Varil bayağı var ya envanterde. Evet. Yani
Var.
ben ne kadar yakışıklısın.
Efendim?
Ne kadar yakışıklısın ya.
Teşekkür ederim.
Bıraktık artık. Rahatla. Artık amca. <clears throat> Baklava kargası motor da
Bir şey diyeceğim ama harbi bu ekiple Minecraft çok iyi gider ha. Ama biz
hayatta kalma değil mi?
tabii ki hayatta.
Yani
Mikrofona doğru konuşun. Mikrofona doğru konuşun. Ses gelmiyor.
ne abi?
Mikrofona doğru konuş Kadir.
Öyle mesela kendimiz bir sunucu oluşturduk, tamam mı?
Ne
Sadece üçümüz. Roleplay tadında falan normal hayat gelişmeye çalışacağız ve oyunu
Ya ben bir dahaki bölümde böyle
dokuz in gidelim.
İnternette pakete geçtim de bakayım nasıl geliyor.
Oltalara bak. Hangi kaptı onu?
<laughs>
Bu arada önemsiz önemli. O ne?
Şarj. Fırın yapsak aslında.
Tahtaları
Fırın yapmak lazım ya.
o, o kadar tahta bekliyor.
Bak, bakmayın. Tayfur abi.
Lan çıkın şuradan da gireyim.
Yavaş yavaş. Diyorum ki Tayfur abi abone olmayı unutmayın diyorum.
Abi bak bak
Bir var yapma. Lo.
Şu metaller de bir olsun da fırın yapalım ya. Lan tahta kim yaptı?
fırın yapmaya alalım.
Tahta niye yaptınız oğlum? Bir fırın yapsaydık ilk önce.
Tayfur abi.
Efendim?
Yapmaz mıyız bir şey ekiple? Evet. Sadece.
Minecraft.
Çok güzel gider.
Aynen çok güzel.
Bilmiyorum, yapabiliriz ya.
Ben bayağı susadım ya, su var.
Koymadım oraya. Koydun mu? Oluştur vallahi, ben bilmiyorum, oluşturmadım galiba.
Dur abi. Bir tane de o
E bunun yanına koyalım.
mantıklı. O kim hızlı davrandı lan? Yanlış koydu ya.
Hakan koydu, ben koymadım.
Hakan mı?
Tabii be. Hızlı.
Hızlı davrandım da yamuk koydum.
Evet.
Ama.
Kaldırılmıyor ki. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. E, sizin de elinize sağlık arkadaşlar. Ee, eğer seriyi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Al abi.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.